Senden geldim poşetleri değiştirdim Zehra yenge.
Hı.
Siyah poşetlere olmayacaktı. O gün duyuyordu poşetlerim. Mecbur kaldık çekmeye. Merhaba değerli takipçilerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı bereket üzerleriniz olsun değerli takipçilerim.
Amin.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz iyiyiz. Allah'a şükür. Başladık salça geçirmeye. Ee, bayağı üç dört gün oldu. Geçen gün renkli poşetleri koydum ben. İçimi dışımı sinmedi. Zehra yenge de varmış beyaz poşet. Gittim aldım geldim yudum yıkadım <laughs> Zehruş'tan. Ondan sonra poşetlerimi değiştirdim bakın arkadaşlar. Siyah poşetlerde bir gün durdu. Aslında girmemesi gerekiyordu. Bile bile koydum. Niye? Poşet yoktu. Domatesleri de doğradım. <laughs> Poşetsiz kaldım. Başladık ağır ağır çekmeye. Merhaba deyin bakalım benim kanalıma.
Merhaba hepinize. İyi günler.
Annemle Zehra yenge Mevlüt'ten geldi. Şurada bir komşumuz öldü de arka sokakta. Ee, onun böyle mevlütü vardı.
Yedi mevlidi vardı.
He, yedi mevlütü varmışmış. Şuradan geldiler. Ben de evin işini ayarladım. Ee, benim yine arkadaşlar kolum çok sancıyor. Sol kolum. Bilekten bu, bu bükündüden bu tarafı çok sancıyor. Yani kolum işi işlemiyor desem yeridir.
Yeri.
Yeridir yani. Da Halime'ye çağırdım. Halime dedim geç yardım ediyor. Şimdi benim çekimi Halime yapıyor.
Evet, kameraman benim.
<laughs> Evet, kameraman Halime komşum. Allah razı olsun. Halime dedim hem ilistir varsa ilistir getir hem de açık gel yardım et. Birazdan dedim çay koyarız, hem çay içeriz hem salça çıkarız. Başladık, yenice başladık daha bakalım açık.
Bizden haberi yoktu. Biz sabah <laughs> çıktık evden.
Ha, bu gezentiler sabahleyin gittiler de.
Şeye gittik, bir de hastaya gittik Arzu'ya.
Ya kaza vardı. El değil ne yapacak?
Ha, bu gezentiler gezmeden geldiler.
Arzu. Aman Cemile. Buradan buraya kadar, buradan buraya kadar platin kovuşlar.
Kimin?
Kafada on dört dikiş.
Arzu'nun ayağını.
Arzu'da mı ameliyat olmuş?
Tabii.
He?
Kafa, kafada on dört tane dikiş
Ha.
Kemikler dört yerinden kırılmış.
var.
No, yatamıyor.
Yatıyor.
Yatıyor, hiç kalkmıyor.
Bir gidelim Zehra yenge kız.
Aha, oradan geliyor.
Gidem.
Bir geçmiş olsun gidelim bakalım. Küçük geçiversin de.
He he.
Ha, Zehra'yın oradan, oradan çıktı oraya gitti.
Gelen. Gelenler gelsin, gidenler gitsin de.
Ne hal vardı?
Cemile bunlar tavukların at ve çok yıllar.
Atıvereceğim Zehra yenge, kahvaltı edeceğim.
Evet.
Ne hal vardı? Ha, Zehra yengen vardı, Ali yengen vardı. O dedi. Şunu bana vereceksin Cemile.
Niye?
Şunu. Ya buradan kuyan. Sura da çok olmuş.
Dur dur dökersin sen, ben bunu vereyim sana.
Sura çok olmuş.
Sana vereyim.
İşkembe gibi olmuş o.
Vallahi.
Devir devir.
Blender'dan geçirmeye hiç gerek yok.
Su çok ince.
Ama senin şu ikinci kattıkların iri bayağı o çekilecek.
Heh, onlar çekilecek.
Hani.
Aslında bak ben bunları önden doğradım. Neden biliyor musun Halime? Oraya güneş gelmediği için, güneş vurmadığı için aha ondan olmamış.
Bunlar neredeydi maviler?
Aha buradaydı.
Kimi yerde kimi <laughs> yukarıda.
Acıyı Karadabandaydı. Acıyı buradaydı. Somuttan doğradıklarımı Karadaban'a koydum geldim Zehra yenge.
He?
Önceden doğradıklarımı Karadaban'a koydum geldim. Aman somuttan doğradıklarımı.
He. Halime bunu mu götüreceksin sen? Bu kediyi.
Hangisi?
Şu ama çok küçük o ya.
Evet, evet. Küçük olsun.
Süt ver anne ona.
Ben de küçük diye götürüyorum zaten onu.
He, süt ver.
Öbürkünler koca koca olmuş.
Ama bu tez alışır.
He.
O çok bakımsız ya.
Küçük ya bakımsız bir de.
Ona acıdım.
Geçen günü benim çöpten çıkardım ha oydu.
Onu yedirmemişler Zehra yenge yalnız olduğundan.
Hmm. Geçen gün benim eve gelmiş. O da ben oradan şey yaptım. Dün dün geçen değil.
Onu yalnız yalnızlatmışlar, yedirmemişler yazık bu kediye. Niye yedirmediler bilmiyorum ben.
Yeter gari senin salçan bunların.
Ay zaten almayacaksın ki başka gari.
Hayır yeter yeter.
Yetsin yetmesin gari. Nasip neyse.
Koş gidin. Safari çıkmış.
Zehruş nereye gidiyorsun gari?
Adam yeni geldi. Ben ne bileyim. De, nereden geldi?
E, adam yemiştir o sen yiyeceği ekmeği yemiştir ha.
Telefon denen bir şey var. Alo diye.
Demem.
Çay koyacağız ya Zehruş.
Görünen gelen bir de.
Hadi o zaman biz çıkarız sen görün kadar çay koyarız az biraz.
Vallahi ters dön. Giderken gördüm de kara geldi. Acaba yok çarşı. Ben bekliyorum. Ben onu güzel oluyor.
Kız ben bunu kapağını kapatmamışım. Nasıl döndü bu?
Bitmiş yanım ters.
Ha.
Keşke canından alıp. Küden de yapıyor. O çok güzeldir. Oldu.
Böyle arkadaşlar hemen blender'da hemen birer ikişer tur döndüreceğim. Leğeni dökeceğim. Leğenden alacağız alacağız. Çıkarması çok kolay oluyor. Böyle basit oluyor.
Bunlar tekrar ilistirden mi geçirecek?
He he Zehruş iliştirden geçireceğim. Hemen çabuk geçiyor böyle. Geçen havizeninkileri de öyle ettik. Kolay kolay geçi geçi veriyor hemen. Böyle uğraş.
Domates suyu öyle oluyor ya. Çabuk oluyor.
He, uğraşmıyoruz, böyle iyi oluyor. Böyle salça gibi. Seninki ne oldu mu? Seninki nerede geçiriverem Zehruş?
Benim ha zaten iki şey var benim.
Halime yorulduysan gel galiba.
Yok ya. Yani çek diyorsan çekeyim.
Bundan uyuyan mı Cemil?
Koy koy.
Tabak yok bana.
Ha şunu koysan olur.
Yormuş zaten o.
Bunu ben kovadaki suyu dökeyim de. Kovadaki suyu daha arkadaşlar dökeyim geleyim ben.
O tencereye koy da bu var, suyu lazım diye bak.
Suyu getiririm ben bir de.
Anan götürsün orayı.
Gelmez gelmez. Burası çukur ya Zehra yenge, gelmez.
Şu çocuğa bir de bir şey hazırlayıverdin yedi mi? Benim başında. Cemile.
Anne, bir dakika be.
Gider şimdi de ona diyor.
Anlama, hazırladım ben.
Ona gider de ona diyor.
Halime gel hadi kapat da çıkalım. Evet arkadaşlar, bitirdik olduk. Ee, Elister'den geçirdik. Erdal da Karadaban'ı götürü götürü ve dileğine koyduk. İki gün e, bütün hepsi bir ileğende duracak. Geçirdiklerimiz tuz atacaksın. İki gün günsecek. Ondan sonra zinlere öyle dökeceksin. İki gün tuzuna beklediği zaman öyle güzel oluyor. Az kaldı gale.
Cemile tutun ama.
Aa, kir.
Ayaz geldi.
Bu ben de dur.
Aa, aa, ben kirli tuzum var benim almış geçen.
Ama yok diyorum ya.
Kirli tuzum var, ayrı tuz değil. To şey limon tuzu gibi mi olanlardan diyorum.
He.
Aa, onlardan yok. Kir.
Vay işte bir torba açılmadık benim.
O şey iyi olur.
Gat diyor. Gar gibi bu bende.
Aa, burada oğlum gel.
Açılmadık var ona diyorum.
Salça geçiriver annen ağabeyine.
Açılmadık var benim gat ondan diyorum.
Daha geçiriyoruz bir taraftan. Blender'dan geçirdim. Burada da
Kaya tuzu mu diyorlar ona, ne diyorlar?
Hmm.
orada da Zeruş. İki işleyiciye bir seyirci lazım değil mi Zeruş?
Ya evet. <laughs> Yarın da benim var.
Heh.
Çıkacak. Ben de yarın çıkaracağım Allah izin verirse.
Yarın da sen mi geçireceksin? İnşallah inşallah Zeruş. Lady'nin keyfini bak, buraya yattı. Oh, makam koltuğuna. Ayaz da okuldan geldi.
Mırmır yok.
Ayaz hoş geldin. Ayaz av çekirdeklerden ye. Çomburt'tan geldi onunla. Nursey'imi yollamış anneannesi yiyeceğisi diye. O da onu unuttum bilen diye ben. Sen de yarın mı geçireceksin Zeruş?
Ben de garın içinden geçtim.
Ha, yarın geçireceksin gari.
He.
Cemile bu hayat geçeceğim.
Ha ha go.
Ben robottan falan geçmem. Sık geçer.
Böyle robottan geçirdin mi kolun yorulmaz Zeruş. Yok çabuk oldu.
Doğru, çabuk oluyordu.
Ha bakayım hemen ha.
Aha götür bunu geçir.
Yarım saat sürmeden aha geçirdik bak.
Senin de var hoş ya.
Benim küçük sevim.
Gel götür.
Ha ben siliveren götürsen götür.
Ha, götürmeyeceğim. Ben elimden sıkıverin. Gari iyice olmuştur. Şöyle baktım da çok şey deldim ya, suyu, gök suyu da gitmiş.
Yumuşamış. Erpimiştir o.
Çabuk çıkar o.
Delmedim ben. Delmedim ben. Bu kedi kimin ki kız?
O bize de geliyor.
Yastık gibi.
Vaşak şeklinde vaşak
Kızım ha. İki üç gündür, iki üç gündür görünüyor bu.
Yok kız iki haftadır var bu kedi bizde.
Ben görmedim Halim. İnan ben gördüm aha.
Bizde bizde diyorum ya Allah'ım.
Piş, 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 piş.
Pis diyorum Allah'ım.
Allah gözleri sapsarı. Değişik.
Yastık gibi bir de yastık bakım.
Maşallah kızım kimin ki o? Luke Kleopatra gibi.
şeyde otur. Hani şurada üçe var ya.
He.
O pembeler var ya.
He.
Orada yatıyordu bu.
Aman da bundan keyfini bak Allah'ım. Bir de yastığın tepesini çıkmış Hafize'nin yavru.
Lady'nin keyfini bak be. Bir durdan Tarzan gibi yastığın üstüne çıkmış da yok.
Mırmır yok mu? Mırmır kepitiş.
Mırmır yok.
Mırmır.
Mırmır gezmeleri gitmiştir. Salçalarımızı çıkardık.
De şu yavruları da çek mahallemiz.
Tartan boşaldı. Ay anama, orada da yavrular var. Vallahi her yakayı kedi aldı arkadaşlar. Kedi isteyen varsa Havize'nin kedisi çok gelsin götürsün. <laughs> Havize verecek yer arıyor. Yavrular çok.
Ne güzel poz veriyorlar baksana.
Vallahi hepsini daha onların besliyor Havize. Bize de geliyorlar. Biz de besliyoruz. Mahallede besliyoruz. Bu kediler kendi bildiğini yavruladı. Bunlar kimin bilmiyoruz. Buraya geldiler, yavruladılar. Havize bakıyor, ben bakıyorum. Hangimiz denk gelirse küçük küçük.
Salçayı yapmadık zaten.
Allah'ım yarabbim. Daha bunlar birazı. Yarısı. Maydanozlarım sulanacak arkadaşlar. Geçen biçtim. Tekrar sulanacak.
Şurayı iş tarafı koy.
Bunlar kurudu. Suluyorsun suluyorsun. Dökme o mu. Allah'ın aşkını dök sulamayacaksın gari.
Suyu getir yanına Cemile.
Aha.
Aha şey. Serhan'a döküver Halime'nin eline.
Neyle dökeceksin?
Kaldırabilecek misin?
Ecik elinle döküver.
Ben şuraya domatesin oraya bari gidelim de çamur olmasın burada.
Ha şuraya döküver gel. Ben erken yıkayın çay attım alayım gelin.
Zehra yenge şu yana gel.
Serus. <laughs> Serus su götürüyor.
Ha biberle dibine.
Kimin ki bu ya Rabbim? Burnu da kaskara.
Bunu yine ne yıkayacağım?
Serus ha şunları yok olmaz yukarı götürsün. Hortum yok. Hortum yok. Hortum olaydı getirecektim suyu buraya kadar.
Ee,
Tavukları da alayım gideyim de atıverin ha onlara. Yıkanacak şunu arkadaşlar. Su getirdim de açık daha getirin. Hadi kapat. Bilendir milendir.
o evet. Halime dur.
Arkadaşlar salçamızı geçirdik. Salçamızı geçirdik de çay pişirdim. Geldim aşağıda annem yerinde.
İş bitti.
Ha anne oy.
Şimdi keyif sırası.
Ne düştü?
Direkt diyor. Şimdi çerezler.
Ceviz, ceviz kırmaya çalıştım da.
Çerezler vardı karışıktı. Sen şu demlerini koy bakalım. Şeyler vardı da iliyenler. Annem yukarı onları yıkamaya gitti. Sevim de okuldan geldi üzerini değiştirmeye gitti. Vallahi salçalar yukarı gitti. İliyen de bekliyor.
Gerisi Allah'ın elinde.
Heh, iki gün bekleyecek galiba Halime. Ne olur olur. Allah'ın dediği olur.
Benden mi beklediğin ki?
Zerrin öyle bak iki gün günsedim vallahi hiç paflamayı pek güzel oluyor gı. Ben evvel iki gün bekletiyorum ondan sonra zinleri döşeye veriyorsun. İki gün doluyor çabuk.
Biz zaman böyle yaptık anne.
Var ya bizim.
Böyle yastık mı var?
Var. Mor koltuğum var.
O yukarıda.
E tamam. O bizim.
Getirip gelen mi?
Getirem.
Güzel. Üç. Beşini koy bakalım. Küçükleri koy, Ayaz da büyüğü koy. Bugün yine bir yorucu gündü arkadaşlar. Yukarıda iş çok. Aşağıda iş çok. <laughs> Vallahi bu kadından işi ne olacak bilmiyorum ben.
Asıl bizim
İş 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 iş. Ne iş bitiyor ne kayıt bitiyor.
Asıl Ayaz'ın işi ne olacakmış. Çocuk okula başladı.
Hayat senin işin olacak gaya. Sen gayet okuyacaksın oğlum, yapacak bir şey yok. Amir memur ol bakalım.
Ben cuma şey sevincim ölecek.
Ne ya? <laughs> Niye sevincin ölecek?
Sabahleyin uykudan erken kalkacak.
Ha? Sabah uykuda erken kalkacağım. İstediğim erken kalkmayacağım. İstediğim saatte yatacağım.
Ona mı seviniyorsun sen? Ben de okulda iyi bir şey oldu sanıyorsun.
E, hayır ya.
Sabah oğlum kalk diyorsun. Bugün öf diyor. Ben de bugün cuma son gün. Ha ha tamam iyi o zaman diyor.
Çocuk buna mı seviniyor? Sevincimi öleceğin diye yazık. Ben de vallahi okulda iyi bir şey yaptın sanıyorum.
<laughs>
Okul bassın.
Gel Halime çay. Çayımıza koyduk arkadaşlar. Çayımız bak kedi de bir şeyler yiyecek de acık
Güzel demlemiş.
epey oldu matalı.
İnşallah Toraman gibi.
Eline sağlık.
İnip çıkarken bir taraftan da çay attım. Piş, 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 piş.
Kız bisküvit falan. O yerim bilmiyorum.
Yer gı.
Ay.
Yiyecek yalım. Allah! Halime bak sen bir piş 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 piş. Ah vah! Kapağın gidiyor vallahi püskütlere. Bir daha veren bari.
Allah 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 Allah.
Ha şu.
Vah!
Kavga ettirdin.
Tüh, hepsini atıvereceğim ha.
Kolu koca kediyi o doyuruyor her yakada kendini.
Sen maşallah yastık gibisin, git.
Küçükler yesin. Heh, küçükler yesin yazık onunla. Hayır o bir de beğenmiyor bisküvi ekmek falan.
Görüyor musun, almadan gitti. Bak Leydim benim hiçbir şey yapmaz Halime. Yavrularım yavruları hiçbir şey yapmaz. Uysaldır benim kedim. Mübarek gün hayır girdim.
Aa şu zayıfa bir iki tane daha atıver.
He. Allah her yaka kedi gı. Bak bak Lady diyeyim o. Gördün mü Halime?
Allah'ım.
Lady'nin gavurluğunu bak be.
O da tok. Bak yavrum küçük nasıl şey yapıyor, acıkmış.
Yağlı bir şey olsa hemen yiyecek. Acıkmışlar gı. Acık ekmek getirin de birazdan atıveren ben onlara Halime.
Ben götüreceğim onu zaten ha onu.
Şunu sen mi götüreceksin?
Ha şu köşedekini.
He, acıkmışlar.
O çok zayıf ha onu götüreceğim ben.
Nasıl yiyor Halime?
Sapsarıyı mı götüreceksin anne?
Hayır annem renk şey karışık olanı.
Sapsarı güzeldi ya.
Vay golüm.
Acıkmış şuna.
Şu bizim evden yiyor Halime. Şu gri olan yiyor o bizde. Acıkmışlar gı Halime. Havize, havize böyle yok ya. Ekmek vermemiş herhalde onlara. Olmadığından.
Aya sen ne oraya oturdun?
Sevim.
Ha?
Küçük küçükler.
İyiyim abla.
Ne kadar kaçıyorsun kaç?
Dolu. Şuna bak köşeye geçti de.
<laughs> Vallahi orada sen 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 bizim ne diye bak be.
Ha. Bak o da tokluğa bak nasıl belli ediyor kendini.
Tok olduklarından nasıl derler? O yavrular yazık bisküvi.
Hmm. Tavuk et olsa uçağla ama.
<laughs> Vallahi yiyecekler.
Kimseye bırakmazlar.
Sabahleyin baktım Sevim. Ee, orada Şey acık evvel günden kıymalı bir de kalmış. Sevmat verdi. Vallahi üstünün kıymasını yedi de ekmeğini koydu.
Neydi mi?
Lady değil.
Hı.
Johnny.
Johnny Johnny.
Halil'e götü oğlum ye dedim. Götürmedi. Üç gündür bekliyor orada. Ayranları koyuverdim üç tane dolaba.
Bir gelelim çayımızı içelim.
Ya su Ali'ye.
Allah'ım kedilere tutku be canıgı.
Ali'ye verdi verdiydi. Kadın gelmedi.
Evet arkadaşlarım. Biz çayımızı içtik. Benim komşular gitti, Halime komşumla Zerruş. Vallahi biz çıkardık. Sağ olsun. Adamcağızım böyle kovalarından taşıyıverdi. Şimdi tekrar tuz atacağım. Ee, doğrarken içine koymuştum ama tekrar tuzu eksik belli. Şöyle köpürdüğünden de belli bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunun içine tekrar iki avuç tuz atacağım, karıştıracağım. İki gün böyle bekleteceğim leğende. Hem günü çok görmüş oluyor sıcağı. Paflamıyor o zaman. Ondan sonra zinleri boşaltacağım. Ama böyle bir iki gün tuzda pişecek. İyice güneşleyecek. Şuradan aşağıda küçük leğenim var. Ona da alıp geleceğim. Şimdi akşam oldu. Bunun üzerini tepsi kapatacaksın. Gündüzleri açacaksın. Geceleri tepsimi kapatacaksın. Evet, kurularım da burada. Ağır ağır tıngır tıngır kuruyor. Bir taraftan da şöyle annemin şunla kuruyanları topluyoruz. Benimkiler içeride. Şöyle şu diziye geçen annem dizi Zehra yenge vermiş. Şöyle tıngır tıngır kuruyor kurularım bakın arkadaşlar. Yani kıpkırmızı kuruyor desem kuruyor. Bir dizi zurda. Ben dediğim gibi biber, biber yemeğini kışın çok seviyorum. Şunlar da dolmalık aradakiler. Şunlar geç dizildi. Şöyle güneşe baktığın zaman birazcık şey oluyor ama akşam oldu galiba. Bayağı akşam oldu. Şimdi salçamın tuzunu karıştıracağım. Aşağı ineceğim arkadaşlar. Akşam oldu. Hayvanlarımız bakılacak. Eşim de koyunları çıkardı. Sulamaya orada bekliyorlar. Geçen gün yünlerine kırttılar. Mehmet abiyle boyadı üstlerine. Avluydu, suyu dolduruverdik. Buradan içiyorlar. Fazla kenarını varamıyorum. Çünkü korkuyorum, demirleri yok. Şu dolmalıklarım da ağır ağır kuruyor. Tıngır tıngır. Evet arkadaşlarım. İnce akşam oldu. Yemek hazırlanacak. Aşağı inin. Neyse gal değerli takipçilerim. Şu tuzumu koyayım bir karıştıran iyicene. Ondan sonra birazcık da öyle kişi olsun. Beklesin. Ondan sonra inen gal aşağıya. Buradan tepeden bakması çok güzel. Manzarası bakın. Şöyle ne güzel görünüyor ortalık. Benim de arka taraftan geliyor.
Tekrar merhaba değerli takipçilerim. İki gün sonra videomuz tekrar kaldığımız yerden devam. Evet değerli takipçilerim. Benim salçam iki gün leğende bayağı bir bekledi, koyuldu. Suyunu süzmeden hep beraber karıştırdıydık. Ben ağır ağır zinlerimi dökmeye başladım. Şöyle iyicene karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Öbür suyunu şuna getirelim arkadaşlar. Vallahi konuşsam bizim köpeğin sesinden bir şey anlaşılmayacak arkadaşlar. Havalar güzelken koyulsun. Maşallah iki üç gündür havalar çok güzel. Sıcak, bayağı sıcak. Birkaç tane zine olsa anca yetecek arkadaşlar. Şunları dün döktüydüm, dün akşam üzere. iki üç gün sıcak görse bayağı çabuk koyulacak. Ee, şimdi bir iki tane zine getirmem lazım. Yetmedi bakın arkadaşlar. Yetmediği için de birkaç tane zine getireceğim. Ee, sıcak kırkana bir an evvel çabuk piştiği zaman güzel olur sıcakta.
Evet, gönül dostlarım, değerli takipçilerim. Ben salçalarımı şöyle koydum. Ee, şöyle de azıcık leğenimde kaldı. Onu da bizini getireceğim aşağıdan. Bunu da koyacağım şöyle. Bunlar böyle küçük karıştıra karıştıra verdim, çabuk koyulurlar. Zaten kıpkırmızı rengi var. Çok güzel arkadaşlar salçalarımın. Ben bunları sürekli karıştırdım durdum mu çabuk olur. Birden olur. Allah hızladığından yedirmeyi nasip etsin. Çıkarayın çıkarmayın derken kurularım daha kurudu oldu. Baya baya kurudular gale. Bir şu dolmalıklarım da hemen öne aldım güneşe. Sıcağa çabuk kurusun diye. Bura benim tertemiz, hiçbir şey çıkmıyor daracaya. <clears throat> Evet değerli takipçilerim. Salçalarımızı hallettik. Allah nasip ederse İnşallah iki üç gün sonra da şişemizi katarız. Hep beraber. Heh. Evet arkadaşlarım. Salçalarımızı ziniye koyduk. Şöyle ara ara karıştırarak salçalarımız koyulacak inşallah. Ben ne diyeyim galiba şimdi aşağı ineceğim arkadaşlar. Hemen temizlikten geldim. Zinlerimi boşalttım salçalarıma. Birkaç günde inşallah koyulur. Sık sık karıştıracağım. Sürekli karıştıracağım. Ondan sonra güneş fırkanı bayağı bir koyulurlar. Yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Can dostlarım, gönül dostlarım. YouTube ailem. Kanalıma destek olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız çok seviniriz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı da bekliyoruz ayrı zamanda. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Dostça kalın. Değerli takipçilerim.